Gençler, şimdi soruyu şuradan göstereyim. Nerede bakayım? Hı, bak şu. Ee, şu altıncı soruyu çözeceğim. Yazdım. Bu, e, bu ifadenin çarpanlarından biri hangisi değildir diye sormuş. E, ben de şimdi çarpanlarını bulmayı göstereceğim. Şimdi bakın şöyle kenara koydum bunu. Bakın gençler, x küp üç x kare artı üç x, burası aslında artı bir olsa tam küp açılımı, tamam mı? Şimdi buna nereden karar verdim ona da geleceğiz. X küp üç x kare artı üç x artı bir. Şimdi e, tam küpün sebeplerine geleceğim, az kaldı. Ama şöyle artı birim varsa şimdi totalde her şey, yani denge sağlanması için eksi yedi olması gerekiyorsa ben şu an artı birdeyim. sekiz çıkartırsam yine eksi yedi katsayısını sabit terimini sağlamış olurum. Şimdi şuraya bakalım, odaklanalım. Bak birincinin bir, üç, üç, bir. Birincinin kübü, birincinin karesi, birinci ve yok olmuş. Katsayılar yine yani bir, üç, üç, bir. Onu tekrar etmiş oldum. Ee, ikinci terimim ilk başta yok. Burada bir tane sinsi bir. Burada birin karesi. Burada da birin kübü var aslında, tamam mı? Şimdi eksi sekizde yazdım. Dikkat. Burası x artı birin kübü. Vay, burası da ikinin kübü. Ve aslında burada ne oldu? A küp eksi B küp açılımı gibi bir şey oldu. A küp eksi B küp açılımı, bu çok güzel bir soruymuş. Nasıl bulunacak şimdi? Onun formülünü şu kenara yazayım mı? A küp eksi B küp. A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kareydi, tamam mı? Şimdi yazıyorum. A eksi B yani x artı bir eksi iki. Şimdi birincinin karesi artı bunların ikisinin çarpımı iki çarpı x artı bir ve ikincinin karesi. Şimdi burayı düzenlersem burası x eksi bir geliyor gençler. Sonra burayı maalesef açıyorum. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. İkincinin karesi. Şurada top atışı yapıyorum. iki x artı iki artı dört. Düzenliyorum tekrar. Şöyle azıcık yukarı alsam mı? X eksi bir şu. Şimdi bak x kare artı dört x bir, üç artı yedi geldi. Şimdi bakıyoruz soruya. Hangisi yalnız çarpanlarından biri değildir diye soruyordu. Şimdi x eksi bir bunun çarpanı. Tamam mı? X kare artı dört x artı yedi bunun çarpanı ama bu bunun çarpanı değil gençler, tamam mı? Haydi kolay gelsin hepinize.